Genellikle akıta ilerlemek istersiniz. Diğer insanlara güvenmeye, dürüst olmaya ve onlarla açık olmaya meyillisiniz. Ama bugün sinsi sinsi dolanan bazı rakipler ortaya çıkabilir. Gerçek düşüncelerinizi insanlara açıklamayın. Eğer ortada bir şeyler dönüyorsa, anlamaya çalışın. Tartışmalı bazı durumlar olabilir. Gözlerinizi ve kulaklarınızı açık tutarsanız, skoru yakında öğreneceksiniz. Akburç yorumları 24 Ocak sanatsal veya ruhsal olarak eğilimli olan insanların olduğu sosyal etkinlikler, özellikle ilham almanıza neden olabilir. Ayrıca özellikle romantik ve seksi hissediyor olmanız muhtemel ve hayatınızdaki özel biriyle yalnız kalmak için zaman ayırmak isteyeceksiniz. Ya da o anda bir ilişkiniz yoksa, bugün gerçekten özel birisiyle tanıyabilirsiniz. İyi akşamlar. Y ve kariyer burç yorumları 24 Ocak yüzlemekten kaçma eğiliminiz var ama bugün bundan kaçınamayabilirsiniz. Partneriniz veya bir aile üyesi size baskı yapıyor olabilir. Bu soruna daha önce bir çözüm bulma olasılığınız var. Ortağınıza duymak istediklerini söyleyin. Böylece daha sonra istediğinizi yapabilirsiniz. Maddi durum burç yorumları 24 Ocak tatile çıkma planlar ya da belki hedefleri bugün ortaya çıkabilir. Katılmak istediğiniz etkinlik her neyse geçici olarak ertelenebilir. Bu sizi biraz heder olma gibi hissettirebilir çünkü bunu an için planlamışsınız ve bu sırada tek başınıza ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Her zamanki gibi aklınızı kullanın, siz bir eller bulursunuz. Yayın burç yorumları 24 Ocak bugün senin için oldukça keyifli olabilir. İletim kanallarını açık tut ki bildiklerini insanlara yayabilesin. Aynı zamanda sana gelen önemli bilgileri de yakalamaya hazır ol. Enerjin biraz dengesiz olabilir, yine de güçlü patlamalar gerçekleştirebilir ve egon ile güçlü duyguların varlığını hissedebilirsin. Bugün sözlerinizde bakalarının göz ardı etmekte zorlanacağı bir yoğunluk söz konusu. Keskin bakışlarınız gerçeği hemen görebiliyor ve güçlü fikirlere sahip bakalar size ne düşündüğünü söylemek için sahneye çıktığında geri çekileceğe benzemiyorsunuz. Sırf baka birisi sizinle tamamen aynı şekilde düşünmüyor diye kendinize duyduğunuz güveni yitirmeyin. İçinizde bastırılmak yerine saygı duyulup hayran olunması gereken bir güç var. Vergi ödemeleri, nafaka, tazminat, emeklilik, sigorta gibi tüm finansal konular dikkat çekiyor. Banka kredisi için başvuru yapabilirsiniz. Borçlarınız varsa yapılandırma yoluna gitmelisiniz. Sağlığınıza özen gösterin. Psikolojik gelişim anlamında terapi ve enerji çalışmalar ile ilgilenebilirsiniz. 24 Ocak 2021 Cumartesi yorumu.
Bugün kendinizi biraz olsun huzursuz hissedebilirsiniz. Karamsarlıktan uzak durmanız gerekiriyorsunuz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorunla karşılamayacaksınız. Rahat kalmanın yollarını aramanız gerekmekte. Ayrıca gün içerisinde karşılayabileceğiniz en ufak sorunları dahi gözünüzde büyütmeye meyillisiniz. Daha anlayılabilir olduğunuz sürece sorun yaşanmayacak. Yengeç Burcu günlük yorumu Ak İlişkiler Yengeç Burcu bugün Ak İlişkiler yorumu. Ak ve ilgi hayatınızda bugün bilinçli olmalı ve duygularınızı ifade ederken biraz daha anlayılabilir olmanın yollarını aramalısınız. Duygusal olarak kendinize zarar verme ihtimaliniz var. Anlayışlı olduğunuz sürece tüm sorunların ortadan kalkmasını sağlayabilirsiniz. Yengeç Burcu günlük yorumu ya kariyer ve kariyer hayatınızda bugün kollara uygunluk göstermeye çalışmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorunla karşılamayacaksınız. Dengeli olabildiğiniz takdirde istediklerinize adım adım ulaşmanız var. Yengeç Burcu günlük yorum. Burcu günlük yorumu maddi durum. Yengeç Burcu günlük maddi yorum. Bugün parasal kaynakların yönetimi konusunda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Olumsuzlukların tamamen ortadan kaldırılması gereken bir gün. Dengeli ve planlı olmanız, gelişmeleri daha kolay takip edebileceğinize işaret etmekte. Ak hayatınız ile ilgili olan sırlarınızı çevrenizdeki herkese anlatmayın. Yerinizdeki başarılarınızdan dolayı kendinizle gurur duymalısınız. Duygusal olarak kendinizi çok karışık hissediyorsunuz. Kontrolünüzde olaylar bugün karşınıza güçlü ve mücadele etmeniz gerekebilecek durumlar çıkarabilir. Etrafınızda olup biteni derinden anladığınız ancak tepki vermekte zorlandığınız.